Evet, şu anda bunun içinde bir kaçağımız var. Şu anda kaçağı testi için bakıyoruz. Kaçak acaba nerede? Tamam, buna bir bakalım. Buradan bir yerden kaçağımız var şu anda. Bir dolabın içini boşaltmaya gerek kalmadı Serkan. Şu anda kaçak burada. Hatta on bire geldi. on iki bak çıkıyor. Görüyor musun? Çok hızlı bir şekilde çıkıyor. Hemen sökelim onu.
Evet, var var kaçak var.
Hemen sökelim.
Nerede, burada mıymış ama?
Ha? Evet. Şimdi burada bir yerde.
Şurası.
Ha, direkt çıkıyor. Evet, şu anda kaçağımızı tam tespit ettik. Daha sonra kaynaklarını yapacağız. Genelde yirmi dört günlük klimalarda olsun, motorlarda olsun hep bu dönüş borularının bu kafalarına kaçağı veriyor. Klimalarda daha çok oluyor bu. Ya bunlar çok karıştırabiliriz normalde ama bu farklı bir şey oldu. Buna göre direkt dedektörle içerisini dağıtmadan boru kontrolü yapmadan direkt kaçağı bulmuş olduk. Dedektörün faydası oldu bize şu anda. Bu arada fazla kaynak vurarsan biliyorsunuz delersiniz. Bu kaynağı vurarken dikkatli vurmak gerekiyor. Ve yukarıdan aşağı akıtırsanız daha sağlıklı olur. Çünkü alttaki deliği yukarı, alttan kaynak yapmaya çalışırsan ne olur? Hep aşağı akıntı verir. Sonra ne yapıyoruz? Yukarıdan aşağı akıntı veriyoruz ki komple dolsun. Evet arkadaşlar, işte elimiz budur. İşlemimiz budur. Tamiratımız bitti. Şu an vakumlayacağız, gazını basacağız ve işlemimiz bitecek. Herkese kolay gelsin.